Dırırın, dırırın, dırırın. Ulan şu savaşı bitireyim de. Azıcık uzun sürecek gerçi bu ya. Quick Battle desem herhalde sıkıntı yaşayacağız. Hadi oğlum be. Lan şuraya bir adam gibi bir sıkın lan. Abi de tutturabilseniz amına koyayım. Kime sıkıyorsunuz lan? Lan siz nasıl menzildesiniz? Herif bizim adamlara sıkmış amına koyayım ya. Bak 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 bak. Top mu sıkıyorsunuz lan siz? Vallahi top sıkıyorlar. Kime sıkıyor? Nereden geliyor? Sizin yapacağınız işin amına koyayım. Şu topların şuraya bir sıkamadınız amına koyayım ya. Hadi amına koyayım ya. Iskalaya ıskalaya binayı yıktınız ya. Şu hale bak.
Şükür amına koyayım ya. İyi. İbnelerin burada topu yok. Birazcık da şuraya sık. Burada topu var mı? Burada topu çok. Vay amına koyayım, herif kalktı ya ya. Kim geliyor lan buradan? İşte geliyor. Özel harekat. İşte geliyor. Özel harekat. Hilalli bıyıklı bozkurtlar. Sayıları dağılmış. Map üzerinde gezinememek ne kötü. Nereye sıktın amına koyayım? Aha. Piçler nereden sıkıyorlar lan? Bu ibneler mi sıkıyor?
Gel Deniz gel. Nasıl yapmış mı?
Güzel ya.
Yıkadı da.
Ha?
Yıkadı da.
Ha, yukarıda bizimki yağladı.
İyi, tertemiz.
300 lira.
Tertemiz.
Para değil.
La yıkamaya kalk. Zaten sadece yıkama o para.
Kendim yıkayıp yağlamaya uğraştım. Yaptığım emeğe var değmez yani.
Aynen öyle. Şimdi atacak kuş bekliyorum da hala gel. Top az varmış ya. Şimdi çıksam zebil olacak. Olursa da sıkıntı değil ya. Şuna bir iki bir sıkayım.
Sadece koruma demirine isimlik taktıydım. Bunlardan önde var zaten. Koruma demirindekiler
Ha, onlar uçmuş mu? Şey vurunca yapışkanı.
şey aynen yapışkanın zaten özelliğini kaybetmiş. Bir taraf düşmüş. Yapıştırmaya denedim de dedi, tutmadı dedi. Diğer tarafı da ben söktüm.
Siktir et, boşver.
<laughs> Koruma demiri şey ya. Üzerinde elektrostatik toz boya var ya. GP'nin koruma demirini, çanta demirini taktım ya.
Ha.
Çanta demirinin üzerindeki bunlar. Onlar öyle çok kolay yapışkan tutmuyor.
Kendini yapıştırsam bir şeyde sıkıntı olacak.
Gerek yok.
Hayır.
En kötü çantanın üzerine, top case'in üzerine bir yere yapıştırırım ben.
Ya, mantıklı.
Onlar bir şeyle.
Mantıklı. Mantıklı.
Zaten motorun her tarafında şey var. Önde var, isimlik var.
İsimdi bilmem neydi falan. Tamam o
Şey aynısından önde var.
zaman. Tamam o zaman. Bu ne kısımdaydı?
Çanta demiri var ya.
Ha.
Çanta demirinin alt tarafında bir demir var.
Arkada altta. Şurada.
Evet.
Ha, bildim. Bildim. O şey takoz gibi bir şey vardı orada sanki.
Şimdi şöyle düşün. Oturuyor.
He.
Arka yolcu koltuğu.
Tamam. Kasayı oturttuğun şey.
Yolcu koltuğundan çantaya doğru giden demirler var ya.
Ha, çantanın alttaki demir. Ha, yaşa.
Heh, orada.
Tamam. Bildim.
Motoru zaten şey yaptırdım. Şase bir tarafa denizi yaptırdım. Bir tarafa iki tekerin sesini yaptırdım. Kocaman Instagram etiketi yaptırdım.
Hadi canım.
Çok güzel oldu.
Nereye lan? Görmedim ben hiç onu.
Şasiye.
Şosesi nerede? Şeyde.
Gri bir ufacık çizi kırılan bir parça var ya.
Aha.
Onun altında siyah bir parça var. Böyle boydan boya.
Tamam. Kalın kalın demir var orada.
Üzerinde barkod olan bir parça.
Ha ha ha.
Orası şasi.
Ha, o şey, o yatay şase.
Motorun şasisi orası.
Bir şey değil. Anladım.
O şase bir tarafa deniz, bir tarafa iki teker.
İyi, tertemiz.
Çantaya da QR yaptırdım.
Oo.
Onun tam tersi şekilde. Deniz olan tarafa iki tekeri, iki teker olan tarafa da denizin QR'ını çaktım.
İyi, tertemiz.
<laughs> 60. Benim motorum. Çekip God Cycle etiketlediğim dedim. Beyza abla paylaşmış.
Güzel fiyat ama. Gerçekten çok iyi fiyat.
Kesinlikle çok iyi fiyat. Ya ben bunu bizim arkadaşım birisi burada yaptırmış. Neresi lan orası? Şurası şurası. Abi öyle de çok yakınmış. Bir öğrenelim bakalım neymiş ne değilmiş. İkinci ya da üçüncü kat için benim buraya.
Çok iyi. Çok iyi ya. Öteki türlü daha sıkıntı.
Ya bir de ufaktan böyle hasta gibi zaten soğuk suyla şeyle uğraşasım gelmedi sandım. Zinciri yağlamak desen zaten benim şu anda değil de. Siyasi. Birisi de bakıyor bak. Beni parçalamasına az kaldı.
Bakışa bakayım benim.
Tamam.
Hemen gireyim şuna ya. İbneye bak, oradan top atıyor. Bir gireyim şuna da. Bitmeyecek amına koyayım ya. Ya sikeyim. Gerçekten. Ordum basıp gönderemeyeceğim. 10 saat sürecek amına koyayım. Bak 1 saat 2 saat değil. Harbi diyorum 1 saat 2 saat değil.
Alçaklık geri dönün.
Alçaklık.
Lordum.
Amına koyayım, onun yerine yanına onu kaldırırım. Var mı, yetişiyor mu? Yetişmiyor. Bu yetişiyor. Gel amına koyayım.
Var.
Amına koyayım, uğraştığım şeye bak ya. İşte bu olaya azıcık tav oluyorum biliyor musun? 10 saat bekliyorum amına koyayım.
Tüm mürettebat güverteye! Tüm mürettebat güverteye! Denize açılın! Gemi emirleriniz kaptanım. Mümkün değil efendim. Saldırın! Zafer bizim! Hurra!
Bir ülkenin daha sonuna geldik.
Savaşa hazırlanın.
5 saat bekleyeceğiz yoksa ya.
Evet lordum. Hazırım ve emirlerinizi bekliyorum.
Şurayı da şeylerini yapayım. Binalarını yapayım. Halk mutlu olsun. Bu ibneler çünkü ikide bir doğup doğup duruyorlar. Yılan oğlu amına koyayım. Bir ölüyor bin diriliyor. Harbi diyorum ya. Kim saldıracak? Saçma sapan bir adam savaşı ilan etti. Kim? Mughal var, onu siktir et. Huron. Huron neresi lan? Nerede? Şurada. Ya amına kodum ne oldu ya? Bir sikimlik canı var. Şuraya ben bir gemi yapayım. 2 turn bir şey. İyi. 2 turn yeter. Bunların da burada taşaklı ordusu vardır şimdi. Ne var burada? Sen şuraya git. Bir at iyiydi tam. Amerika'da top basamıyor. Sıkıntı orada. At yok. Tam şeye uygun. Tarihe uygun. Gel amına koyayım. Sen de buraya gel. Bu nereye kadar gidiyor? Oo, buraya kadar geliyorsun. Sıkıntı yok. Gel şuraya.
Marş! Ek emriniz var mı?
Var amına koyayım, gel işte.
Efendim, emirleriniz?
Allah Allah.
Nakliye malları
Oradan büyümedi de etrafında dolaş diyorlar. Neyse gelecektir artık. Bunlarla barış halindeyiz. Tamam. Burada göt korkum var. Tamam. Bu ibnelerde mevzum var mı? Yok. Bastık mı? Basmışız. Bastık mı? Basmışız. Basmamışız. Bastık mı, buna bir şey yaptık mı? Yapmamışız. Gerek yok zaten. Tamam biraz tadilat tamam. 100k para geliyor. 86k. Tamam. Bak amına koyayım hırsız pezevenk. Tamam. Yeter. Ya top olmadı mı çok uzun sürüyor amına koyayım. Böyle şeye giriyorsun. Bir mevzuya bir giriyorsun. Amına koyayım. Sen oradan ona sıkıyorsun. Adamlar mesela kaleye öyle lap lup giremiyor. Uzaktan sıka sıka gidemiyor. Bir kısmını sıktıracaksın. Öbür kısımlar merdivende yiyor. Merdivenden yukarı çıkıyor. Surda savaşıyor. Yani yaparsın. Çok zaman yiyor. Atlılar mesela sura çıkamıyor. Atı kapıyı açamadın. Bir tarafı yıkman gerekiyor. Toplarla bir tarafı sık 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 50 tane denk getirecek. Adam zaten 5 tane vurduğunun birini ancak denk getiriyor. Sık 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 ancak yıkılıyor.